Yalova İli Altınova Belediyesi arkadaşlar 2 mühendis Kpss P3 puanı ile 2020 Kpss P3 puanı ile 2 inşaat mühendisi, 2 zabıta memuru alım yapacak. Bir erkek, bir bayan zabıta memuru alımı yapacak. Toplam 4 kişi KPSS tam taban puanı şartıyla arkadaşlar. En az mühendiste 65, zabıta memurunda da 70 puan şartı var. Düşünen arkadaşlarım 01.08.2022 tarihiyle 03.08.2022 tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde arkadaşlar Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Bulvarı No 24 Taksim'e Altınova Yalova adresine şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla müracaatlarını yapabilirler. Ben müracaat linkini yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.